Simcey kanalından herkese merhabalar. Benim adım Ceyhun arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimi keseceğiz. Dedim böyle bir makyaj yapayım. Bu makyajı sizlerle beraber anlatım olarak paylaşayım. Şimdi burada biz hamur tarzı bir şey yapacağız. Yani elimizin ten rengine benzeyen bir hamur yapacağız. Onun için malzemeler un ve vazelin. Hemen şu vazelini açayım. Şimdi bir tatlı kaşığı vazelinden şöyle bir koyalım. Bir de bir tatlı kaşığı da undan koyalım şöyle. Şimdi daha sonra bu ikisini karıştırmaya başlayalım. Şimdi şöyle bir şey elde ettik. Tabii bu biraz daha ufak yapışkan olduğu için çok ufak un serpeceğim. Ondan sonra da karıştırıp bitireceğiz. Ve tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Tam ten rengimin biraz da açık rengi oluyor zaten. Daha sonra onu fondötenle falan ten rengine benzetmeye çalışacağız. Şimdi ben bir elimi falan yıkayayım, ondan sonra görüşürüz. Evet, makyajımızı sol elimizin iç tarafına yapacağız. Şimdi şöyle aldığımız şeyin bir yarısını bir kopartalım. Biraz daha ve tamam. Şimdi daha sonra bunun aynen şurada olan çizginin biraz alt kısmına şöyle yapıştıralım hatta. Aynen böyle. Gayet güzel yapışıyor ki kıvamını güzel yaptığımız için güzel yapışıyor. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yaptık gördüğünüz üzere. Daha sonra şunu da şöyle aynen bıçak yardımıyla düz bir çizgi açacağız. Şöyle bir şey. Tabii çok fazla bastırmayın ki eliniz kesilmesin, Allah korusun. Kalan kısımları şöyle atalım. Aynen. Ve tamam, bu kısım oldu gibi. Şimdi vazelin yardımıyla tekrardan bunun üzerinden geçeceğim. Şu kısımları üstünden geçip dağıtıyorum. Şöyle kaşıktan biraz da tabii yararlanmak gerekiyor bunu dağıtma konusunda. Aynen, neredeyse dağıldı. Bence gayet güzel bir şekilde oldu bu. Aynen, ben beğendim şahsen. Şimdi bir de üst kısmı yapacağız. Şimdi buradaki kesik aynen düz gidiyorsa bunun tam buradaki çizgide bitmesi gerekiyor değil mi? Yani o yüzden şuradaki gördüğünüz gibi elimde bir tane çizgi var. O çizginin bu tarafına şöyle hamurumuzu koyup yapıştıracağız. Tabii burada bu hamur biraz fazla olacağı için bunun bir kısmını şöyle çıkartalım. Şöyle bir şekilde olsun. Ve elimizle dağıtalım şu kısımlara.
Şöyle bu kısmının gidişatına göre aynen şu şekilde oluyor. Yani bunu aslında şöyle iyi. Aynen bu şekilde fena değil. Vazeline dağıtacağım ki daha güzel, daha pürüzsüz bir görüntü elde edelim. Yine kaşık yardımıyla, kaşığın arka kısmıyla vazelini aldık. Ve şu kısma yavaş yavaş dağıtmaya başlıyorum. Tamam, fena değil. Fondöten yardımıyla bu kısımları biraz daha ten rengine benzetmeye çalışacağız. Ve evet arkadaşlar, fondöteni şöyle sıktım. Elime de böyle biraz dağıttım. Şimdi şöyle pompa yaparak sürmeye başlayalım. Ve tamam arkadaşlar, yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım. Benim kan rengine benzeyen bir sulu boya ve benzeri bir şey olmadığı için ben de kırmızı promarkerla yapmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir çizik düşünelim. Şöyle dümdüz. Şimdi biz böyle yaptık ya. Şunu şöyle bir elime dağıtayım. Şimdi siyah pilot kalemle tam bu çizginin ortasından geçeceğim. Tekrardan üstünden kırmızıya geçelim. Ve tamam arkadaşlar, böyle bir şey oldu. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Daha fazla bu tür ders videoları gelmesi isterseniz de beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.